Selam Pak.
Selam Pak.
Merhaba. Hey, hayır. Kes şunu.
Bak Finn, Pak bir kabus görüyor. Hey Pak, uyan.
Finn, korkunç bir kabus gördüm. Birisi internetteki kimliğini çaldı. Kişisel bilgilerini, fotoğraflarını, oturum açma bilgilerini ve hatta annenin kredi kartındaki tüm parayı da aldı.
Annemin parası mı? Nasıl?
Oyun hesabın aracılığıyla. Annen sana kredi kartını verdi, hatırladın mı?
Bu gerçekten korkutucu.
Şanslıyız ki sadece kabustu.
Öyle. Ancak kişisel bilgilerini güçlü bir parola veya şifreyle korumazsan gerçek olabilir.
Bende bir tane var.
Her şey için tek parola mı?
Aa, evet. Harika.
Ne? Parola olarak en sevdiğin kelime olan harikayı mı kullanıyorsun? Hayır.
Aa, peki ne yapmalıyım?
Farklı parçalardan oluşan güçlü bir parolayla başla. Mesela...
Pizza. İlk olarak iyi bir cümle düşün. Bu pizzanın tabanı. İkincisi bazı sayılar ve karakterler ekle.
Aha! Bunlar benim pizza malzemelerim gibi.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ardından her hesap için farklı bir parola belirle.
Başkalarının tahmin edemeyeceği ama hatırlayacağın sözcükleri kullan. Ve parolalarını bir yere yazma.
Yani onları sadece kafamda mı tutayım? Peki, bunu yapabilirim.
Harika. Bu hepimizi birçok kabustan koruyacak. Ayrıca
Başka?
Başka ne var?
herhangi bir web sitesine kaydolmadan önce daima ailenize sorun. Söz mü?
Söz.
Söz.
Bunu kutlayalım mı?
Evet, kutlayalım.
Evet, kutlayalım.
<laughs>
<laughs>